Türkiye Sigorta Türkiye Basketbol Ligi'nde son on dört maçının on ikisini kazanan Gaziantep Basketbol, sezon sonunda play-off potasında yer almayı hedefliyor.
İşte geçen de söylediğim gibi yaklaşık yüz gün önce başladık. E, ocağın birinde işimizin başına geldik. E, takım e, özellikle e, hem mental anlamda hem de özgüven anlamında e, inanılmaz derecede düşük bir seviyedeydi. E, onu toparlama ve sisteme oturtturmak istedik. Çocuklar da o sisteme çok çabuk adapte oldular. E, şu ana kadar da on dörtte on iki yaptık. İyi bir seviyedeyiz ama daha işimiz bitmedi. E, playoff'a girmek için kalan maçlarımızda en iyi sonucu almak zorundayız. Geldiğimizde on sekiz takım içerisinde on yedinci durumdaydı Antep. Şu anda biz yedinci durumdayız. on basamak yukarı çıktık. Gerçekten çok önemli bir başarı. Hem çocuklar hem teknik ekip hem de kulüp çalışanları buna çok inandı. Çok da sahiplendi, çok da çalıştık. İyi bir, iyi bir yolda olduğumuza inanıyorum. Hem düşme potasından çok çok uzaklaştık. Aynı zamanda da playoff potasındayız. Bundan memnunuz ama tabii sporda biliyorsunuz dün yok. Her zaman için bugünü en iyi şekilde geçirmek zorundayız. Elimizden gelen en iyisini yapıp en iyi yerde bitirmek istiyoruz. Valla şu, şu savaşçı bir takım yarattık. Sisteme inanan bir takım yarattık. Kim gelirse gelsin elimizden gelen en iyisini yapıp herkesle sonuna kadar oynamak istiyoruz.